Mert, Aydos Bey. yardıma ihtiyacım var. Tabii ki. Nasıl yardım edebilirim? Hani hatırlıyorsan şurada birazcık videolar çekmiştik. Evet. Burada en çok senin aşk yorumunu beğendim. Teşekkür ederim. O yüzden senden birazcık aşk tavsiyesi almam lazım. Aşık olduğum kıza mektup yazacağım. Hmm. Ama hiç senin bir türlü kağıdı dökemedim Mert. Ama aramızda kalacak konuşmalarım. Tabii okay. ki aramızda. Güzel. Ama bu aralar bu konuyla ilgili son tavsiye verecek kişi benim herhalde. Vallahi ben öyle düşünmüyorum Mert. Sen şiir gibi konuşmuştun. <laughs> şiir gibi konuşmadım. O benim öyle yazdığım konuşmadım. şiir. şiirlerle konuşurum. Evet. Ben de daha ne şiirler var bir bilsen. Anlat da yazalım. <laughs> tamam. Dinliyorum. Dur bakalım hangisinden başlayalım. Bir düşünmem Sen gerekiyor. Mesela gözlerin gözle e, bu birazcık depresif bir şiirdi. E, Sesini duyduğum zaman <laughs> Sanıyorum bu da sizin yaşınıza uygun değil. Buldum. Evet, dinliyorum. Aşk sadece aşığı ilgilendirir. Sen sevmiyorsan bundan bana ne? Ey maşuk! He? Ne? Ben sen. E o zaman sen kimsin? Sen sen sen. E o zaman ben kimim? <laughs> i̇şte seni böyle seviyorum. Ee, i̇yi güzel okey de e maşuk ne ya? Hani ben on yaşında bir çocuğu yaşıt bir kıza yazıyorum. Bence biraz daha basitleştirilmiş olabilir. Aşk basite alınamaz küçük bey. Aşık kendini aşığından ayrı tutamaz. Tabii esas şair Shakespeare onun eline su dökemem. Aşktan kafayı mı acaba ya? ya? ben de böyle olursam? Seni bir yaz gününe benzetmek mi? Çok daha güzelsin sen çok daha canım yakın yakın 18 sone nerede Allah Allah, bu kutu nerede ya? Şimdi bırakacağım. Aha, yakalandık falan. Ne yapıyorsun sen burada bakalım? <laughs> ne yapıyordum? Ha, ben e, bahçeye bakıyordum içeriden nasıl gözüküyor diye. E, düzenlemek için. Güzel görünüyor bence. İşim bitti mi, onu oynayalım mı? Ee, oyun oynayalım. eee, nereye? Prensesi kurtaracağız şimdi. Prenses, tamam. Tabi e, tabii tabii, kurtaralım. Tabi e, tabii, kurtaralım. Prenses buralarda bir yerde olmalı. Ama önce engellileri açmalısın Yakup'cığım. Prenses, ben anlamadım. Hangi prenses? Konuşma sen. Zaten ne söyledin anlaşılmıyor. Geç oradan. Burada? Evet. Bak geçiyorum ha. Evet. Tamam. Hı hı. C cüce. Aha. Deve. Of. Zıpla. Çizgiler basma. Tamam basmadım, basmadım. Vallahi de basmadım bak. Şimdi oradan geç. Geçiyorum. Zıpla. Of. Şimdi sürün. Sürüneyim mi? Evet sürün, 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 sürün. Aa, ben bak burada da prenses falan yok. Yani odalarda böyle kutu köşelerde olabilir mi? Ha? Bir belki prensesin bir kutusu da vardır. Biz odada bakalım ha? Yani... Ee, Bey. Ay yok siz rahatsız olmayınız. Ben size seviyenize ineyim. <laughs> E ee, ne yapıyorsunuz Yakup Bey? Şey beni e, tanımla biz oyun oynuyorduk. Yani prenses e, çok zor durumdaydı. Kurtardık. Çok şükür kurtardık değil mi? Evet. Kurtardınız. Prensesi kurtarmak için sürünmeniz şart mıdır? Sen karışma monşer. Biz prenses arıyoruz. Hadi gel Yakup. prensesi kurtarmaya devam edelim. Prensesi kurtarıyor. Sanırsınız süper kahraman. Siz evvela kendinizi kurtarın.